Niye orada makro daha mı iyi çalışıyor Yiğit?
Orada hiç Abi makro yok, kurbanın olayım ya.
Ya şu makroyu bana da öğret lan Yiğit. Bak valla.
Abi makro, abi Allah belanı versin makro yok ya.
Abim 6x sprey.
Bilek abi saf.
4x'le hiç kıpırdamadan adama headshot sprey attı ya.
6x 6x. 6x 4x de değil.
Altı o.
Abi 4x atamıyorum. 6x 3x atılıyor da 4x ben kullanamıyorum ya.
Makro da o yok mu? Güncellesinler abi, mail at.
La ya abi vallahi şart olsun yok ya.
O kadar para veriyoruz biz bu makroya da ya.
<laughs> Ya abi. Saf yetenek abi, saf yetenek.
Enayi Mehmet Ali.
Benim olduğum yerde lazer çıkıyor, sik çıkıyor.
Abi VSS oynayacağım abi. Sizlere inat. Bakalım bir de biz tadalım şu iğrenç silahı.
Şakatırsın ya VSS'yle.
Gel lan gel, kar 98 var.
Abi bak yine 6x buldum.
Aha benim silah valla.
Allah'ım yine 6x çıktı karşıma. Abi 4 var burada.
Mehmet Ali sen böyle bir iyilik yapmazdın lan. Ben geldiğim anda bunu çekmen gerekiyordu yerden. Nasıl oldu?
Neyi? Dikey sal.
R98'i.
Tam dikey sal.
Al.
Enayi iki tane vardı. Birini kendim aldıydım. <laughs>
İşte diyorum ya bak bir var ama diye.
Kanka nasıl dolandırıldık ama dikeyde. <laughs>
Dikeyde dolandırıldık, yapacak bir şey yok. Ama burada M4 vardı. Ben de bunu yar ettim ilkinde.
Hop. Senin içinde buldum bak hadi. Burayı burayı toplayın gidiyoruz tatile.
<laughs> Kanka bu ne kötü bir loot yeri ya.
Valizleri toplayın.
Bunu kim seçti abi burayı?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Süper lan loot yer. Aferin lan Yiğit. Makron falan var ama kafan çalışıyor. Öyle gel 6x buldum sana.
Abi makro yok kurbanın olayım <laughs> ya Allah Allah.
Hatta M4'ü de saldım lan buraya gel.
Bir şey demeyiz oğlum, makron varsa da sıkma canını.
Bunu niye
Abi
M4 var bende.
gömüyorsun lan Mali?
30 yaşındaki adamlara makro var yok anlatamayacağım şimdi.
Lan Mali İlker yedi bütün hepsini, 6x aldı, M4 aldı.
Yemiştir yemiştir.
Lan ne edeceğim 6x ben manyak.
Koşa koşa geliyor peşimden, her şey bana çıkıyor diye.
6x almamışlar.
Daha bak yemin ediyorum. Şuna bak kanka, bu ne kanka? İyi loot yer dediğiniz burası mı kanka?
Peşimden geliyor ya.
Kötü değil lan o kadar.
Heyecan yaptım ya.
Hadi gidelim, anahtar var bende.
Bir uyudum uyudu. Oo 8x var lan.
Bak anahtarı gidiyor.
Şeyde alırız hacı uyduyu.
Yani ne var abi?
Anahtardan.
Aa doğru söylüyorsun.
Elkar.
Namlucu var.
Enektar.
Namlucu var, isteyene atabilirim.
At çantaya, at çantaya.
Ya bu arkadaş.
Hemen araba bulayım ben şuradan. Gidelim.
Araba şu yolun başında oluyordu Murat. Uzatılmış verene de 8x vereceğim ha.
Gel İlker.
Neredesin? Anahtar yeri
Silahını söktüm.
Buldum arabayı, hazır olun.
nerede kanka?
Buldum arabayı, hazır ol.
Silahtan söktüm bak. Al 6x.
Hazırız abi.
6x al lan.
Herkes hazır mı?
Ne edeceğim 6x bende VSS var.
Yiğit cam falan basmayın lan.
Hadi Murat yürü. Basıyoruz mu çatara patara?
Abi siz neredesiniz?
Basalım diyorsanız daha ona da varım.
Yürü.
Görüyorum lan adamları.
Nerede işaret koy.
Oğlum adamlar şurada lan. Değilmiş adam.
Kanka 8x'im var kanka, bizde o yok. Murat uzakta dur biraz. Adamları yiyelim.
Abi yürü.
Bak şurada.
Yiğidim bekliyoruz gene.
Hayır hayır ben geldim.
<laughs>
Dibindeyim abi, gözünü sola dönsen bak.
Araba İlker var.
Son binen top. Son binen top.
Mehmet Ali var.
Evet Yiğit. Yiğit topsun abi.
Yine Yiğit'i bekledim. Şu tepede duruyorum.
Ha, burası Rozhok'muş kanka.
Mehmet Ali'nin gizli bodruma mı gidiyoruz, şirniyoruz mu?
Bodrum'a gidelim o zaman kanka, ne yapalım? Ben bakıvereyim Bodrum'a. Sen devam et.
Fark etmez kanka, şimdi ne dedim?
Farm'a doğru. Seyfe doğru.
Dur dur.
Sen seyfe doğru devam et, ben bakayım.
Şurada bir iki bakalım ya.
Allah Allah.
Arabaya namlu ucu freniyle tutamaç attım.
Ha durdum var yakın dur.
Almak isteyen varsa buyursun.
Kanka şirnemeyelim bak, boş verin.
Rozhok tepesinde mi acaba diye baktım da.
Adam bak şurada.
Yürü tamam hadi şirnemeyelim yürü.
Vur şunu, vur şunu. Adam şurada bak.
Nerede?
Görmüyorum ki.
Bekle. Bekle sayıyoruz. 1, 2, 3.
Aferin.
Vurdum abi.
Helal.
Bitir onu, bitir. Silah oğlum ha. Aferin. Tamam gidelim hadi. Ben bu sırada şeye bakayım. Anahtar yere bakayım.
İyi de arka koltuğa geç abi. Senin ehliyetin yok. Geç
Ben bir şey.
Var abi.
lan arka koltuğa. Beni almadın.
<laughs>
Hoca ehliyetin yok dedik sıra.
Abi ben sürmüyorum la.
İlker sürüyor oğlum.
Mali
Ben ne istiyorum manyak.
Ya Yiğit
abi sürüyor ama.
Ben sürmüyorum oğlum. Neyi süreceğim?
çok fark ediyor mu? O da büyük Yiğit işte. Sen de küçük Malisin. Ben sana küçük Mali deyince çok hoş olmadı ama.
Farmın orası.
Kim Mali?
Şurada bir yerde abi.
Allah.
Arabamız yok.
Abi. Senin ehliyet pek işe yaramıyor gibi <laughs> sanki abi.
Abi adam
Gösterdiğim yere. Murat. Oğlum tam köprü oyunuymuş aslında.
iyi bir şoför olsa Ege'ye mi alır?
Ha?
Uyduyla köprüye indik sonra.
Oy harbi köprü oyunuymuş lan.
Antep'in hamamları.
Kanka burada bir yerde kanka, bilmiyorum.
Şunu alın ya.
Tam olarak nerede olduğunu.
Arabada namlu ucu var Mali abi, şunu al.
Aldım.
Abi 12-13 izleyici var ya. Vallahi teşekkür ederim arkadaşlar.
Ama çok eğlenceli oyun.
Hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar bu oyun kaçmaz.
Kanka.
Öldük şimdi.
Allah.
Murat önüne bak be.
Abi şu yemin ediyorum var ya.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be birader.
Mennan buna da Murat. Sen artık bundan sonra adın Mennan.
Ben de hiç ilk yardım yokmuş bu arada.
Gözün görmüyor artık kanka.
Sen de Amil Bey'mişsin.
Allah.
Amin ya. Amin.
Şerefsiz amirim ya.
Buradan mı sıkıyorlar?
Sakin olun. Şöyle etrafından bir açılın. Şöyle etrafından bir açılın.
Aç hadi aç yürü.
Şöyle etrafından bir açılın.
La gir hadi Allah Allah.
Abi bir müsaade edin ya. Abi bir çekilin de girelim ya.
Girdim hacı.
Allah Allah.
Line X'i aldım ben. Sakin olun.
Al kardeşim. Uyduyu basıyorum.
Eyvahlar olsun. Line X oldu.
Abi çöktünüz şartız.
Bir şey var mı abicim? Bu ne lan?
Aha 6x var. Neyse çok da
Yanaklık manaklık.
Artık 85 tane vardı abi şeyde.
işe yarar.
Kaç tane mi?
Hadi bas.
Oğlum ne çok bastınız oğlum. Helikopter geldi.
O değil lan manyak. Basan yok kanka. Herkes loot'ta. Gerçi bir dakikası varmış da.
Herkes tuttu abi, kafayı yersin ya.
Gidelim kanka o zaman. Bir dakikası var daha. 1,5 dakikası oluyor. Arabayla gideriz kanka. Yürü.
İndik arabaya.
Şu yola in. Yola in. Yoldan devam edelim. Nereye gidiyorsun? Adamı kanka anlamıyorum. Nereye gittin hala?
Hangi köprü böyle, sağdakine mi gideyim? Discord çöktü, oyundan cevap. Alo.
Murat'cığım kafana göre takıl kardeşim. Discord'da da alt kanala gel.
Tamam kardeşim. Araba kullanıyorum şu an, gelemiyorum kardeşim.
Ya drop var, drop drop. Uydu var. Yanımızda uydu var lan.
Siktir et kardeşim.
Murat'cığım oradan gidiş yok kanka. Nereye gidiyorsun kankam?
Buraya drop düştü hadi yalnız.
O zaman uyumadı demen lazım.
Solda denize drop düştü.
Nereye gidiyorsun canım cicim? Gittiğin yerde yol yok bak. Uçacağız aşağı.
Tamam kardeşim.
Şu Discord'a gelin, yukarı kanaldayım. Düzeldi herhalde lan Discord.
Elin kopsun.
Şu Discord'da üst kanala gelin arkadaşlar lütfen.
Düzeldi mi diye test ettim ya. Düzeldiyse söversiniz dedim. Arkamızdan adam geliyor. Tarayın şundan.
Nerede oğlum? Discord'da üst kanala gelin.
Abi siz.
Üst kat iyi.
Tamam. Tamam.
Adam var oğlum. Nereye?
Atlama, adam var arkada, atlama.
Hacım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz hacı?
Ya öyle durdun ki kanka. Mecbur. Yürü yürü yürü.
Bekle bekle. Çatışmıyoruz mu?
Ya çatışalım da. Üzerine gitsek.
Abi onun kafaya bir tane vursam yeridir biliyor musun?
Geldi adam, geldi adam, geldi adam, geldi.
Bir de üst kanallar atıyor ya bize çocuk. Her şeyimiz tam, üstteki kanalımız eksikti.
Abi Allah.
Bana vurdun ya.
Geçmeyeydin önüme. Kıvranma öyle.
Hadi basalım. Nerede adamları göremiyorum ben de.
Mavinin içindeler şu anda. Maviyi götlerine yediler.
Adam nereye attı oğlum mavi?
Şuradaydı, yedi.
Bir tane kafaya yedi bir tane. Kafaya yedi bir tane.
İlker bekle, İlker götü kaşımasın. Bekle bekle gidelim.
Adam önümde. Ya uydun yanında adam.
Bekle, götün burcuklanmasın.
Bence İlker bekle. Biz sağdan geliyoruz çünkü.
Adam uydunun önünde bak.
Attım bomba, gitme.
Arkadan sıkan var.
Bu taraftan geliyor.
Vurun arkadakini.
Arkadaş böyle bir şey yok ya.
Şuradan bakıyor bak. Şu araba tam buradan bakıyor abi bak. Tam burada.
Buraya iyi dememiş tamam.
Bak şu arabada.
Karı ver abicim, mis gibi silah. Çekil çekil çekil.
Beyler adam bitti mi?
Yok yok şurada. Abi bir şey söyleyeceğim. Şu arabayı versenize bana. Bir dakika. Bir saniye hocam.
Adamı göremiyorum Yiğit.
Mavi alan bombasını basıp gitsene arabaya.
Evet evet öyle yapacağım.
Hadi yap.
Adamı göremiyorum lan ben hiç.
Arka tarafa kaçtı abi ya.
Burada.
Abi beni korumanız lazım ama ya. Arabanın üstüne basacağım çünkü.
Koruyoruz yürü. Tamam yürüyoruz körüm.
Bekle, yaklaşıyorum ben seninle birlikte.
Abi adam görünmüyor hiç ya Yiğit'cim.
Araba sağ, bak adamlar sağda. Şu arabanın arkasındalar.
Allah. Lan.
Abi yayını bıraktık ya.
Hala burada. Arkaya baksın da biri hiç gözünü ayırmadan.
Ya Allah bismillah. Aman koyayım.
Allah.
Adam görünmüyor lan hiç.
Adam şurada hacı, geldi geldi.
Şurada şurada merdivende.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Adam geldi, nereye gidiyorsun ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Mehmet gel bana da. Bir tane Linux vurdum, kendine gelemez o. Gel.
Buradan kendimi aşağı atacağım.
İlker bizi kontrol ediyor mu kanka sen?
Ediyorum kankam.
Bize bomba geldi.
Helal lan Yiğit.
Git bize dönsen hızlı.
Dönüyorum abi. Koşuyorum.
Aferin.
Adam karşıda. Adam hala
Karşı dediniz nere kanka?
Nerede adam?
karşıda. Şurada şurada.
Ön tarafımda mı? Ön tarafımda mı?
Bak bak bu tarafta.
İlker abi önüne çıkacak. İlker abi önüne çıkacak.
Şurada Yiğit. Tamam öldü gel.
Çok iyisiniz abi. Bravo.
İleride araba var.
Bizim başka arabamız var mı?
İleride araba var. Toros var ileride. Yolun sonunda.
Tamam, bundan ilk yardım almam lazım kanki.
Benim de hiçbir şeyim yok.
Ben buradaki arabayı da getirebilirim abi.
Burada da araba var.
Abi neyi getiriyorsanız getirin. Amerikan başkanı dahil herkes devreye sokabilirsiniz.
Ben iki kişilik araba bulabildim.
8x var adamda.
Ben buradan nasıl çıkacağım amına? Ha.
Öyle gel.
Geldim.
Arkaya geçilmiyor değil mi bu arabada? Geç.
Abi olur derseniz sizde araba varsa basın.
Bizim araba iki kişilik. Biz gidiyoruz.
Mehmet Ali şu arabayı al. Sen arkaya git.
Tamam siz basın abi.
Orası bırak da.
Tam arabayla geliyor Mehmet Ali. Araba güzelmiş lan.
Vurduğunuz adamda AUG var mıydı ya?
Yürü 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 çabuk. Yürü. Avguna falan başlatma yürü.
<laughs>
Yürü. Benzin yok, avuktan bahsediyor adam ya.
Abi.
Benzin yok.
Aman.
Abi AUG
Adam
Mehmet Ali benzini al.
ya.
Mehmet Ali benzin al.
araba geliyor size. Allah.
Bizi al, bizi al. Mehmet Ali bizi al.
Size araba geliyor.
Mehmet Ali.
Tamam gel gel gel.
Öküz müdür nedir? Dur lan.
Gel lan gel gel.
Gel çabuk yanıma gelin, adam var.
Ha gel, gelmiyor musun seni?
Size araba geliyor bak.
Yürü.
Duyuyor musunuz beni?
Duyuyorum abi.
Yürü hadi yürü.
Duyuyorum. Araba geliyor.
İlker sakın ölme. Saklanıyor mu? Ne yapıyorsan yap.
Aramızda kanka adam.
Tamam nerede? Gördüm gördüm bak şurada. Araba çarp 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 çarp.
Aman. Durduk durduk. Şimdi vurdu lavuk beni. Kafayı yiyeceğim ya. Safe'im.
Tamam sıkıntı yok hadi düştü onlar.
Helal. Safe'im.
Ha bitmedi bitmedi bitmedi.
Evde de bir kişi vardı ha.
Allah. Abi evdeler evdeler. Basın eve. Bak oğlum bizimkiler dışarıdan bakıyor kanka olaya.
Alan bombası attım sikerim şimdi.
Attım mı alan bombası? Tamam ben arkaya tutuyorum Yiğit.
Attım abi.
Adam çıktı ki.
Ben basıyorum.
Ben de aynı abi.
Bir daha at.
İlker yine yok, farkında mısınız?
At bakalım bir alan bombası daha ya. İlker öldü.
Arkada ölmüş İlker. Ben gidiyorum İlker'e.
Kanka yarım saat götümü yırttım hemen.
Koş abi.
Yiğit alan bombası at.
Safe'im diye.
Ben sana laf sokmak aklıma gelmese.
Bir daha.
Allah kaldırmam.
Bandaj yok Murat. Öldük galiba ya.
Yiğit teksin. Bandaj atayım ben sana direkt 3 tane.
Aşağı kata at Yiğit. İçeri doğru evin tam ortasına doğru.
Attım. İlker arabaya bindik gittik mi? Yiğit de oradaki arabayla gelsin.
Araba lastik yok kanka. Araba lastiği yok.
<clears throat> Koşuyorum kanka o zaman ben aşama 4 olacak şimdi.
Niyet ettin kaldı mı abim?
Buyur kanka adam.
Koş koş sen Yiğit'i miğiti boş ver, seyfe giremeyeceğiz.
Yiğit boş ver.
Bana ilk yardım atma lazım Murat yollara. Hiçbir şeyim yok.
Bıraktım buraya 2 tane.
Tamam. Yiğit abi beni alman lazım yoldan. Murat abinle beraber.
Abi geldim arkandayım.
İlk yardım alıp devam edeceğim.
Şimdi bandaj var mı lan bandaj?
Vallahi yok abi. Murat abi gel. <clears throat>
Yürü.
Bandaj var mı gençler?
Yok yok yok, bitti.
O zaman çabuk gir içeri.
Git direkt ikinci sayfa git.
Git sağa dön abim. Sağdan gidelim bak. Sağ boş müsait.
Yo yo dur abi halledeceğim.
Git halledecek şimdi, öleceğiz birazdan.
Ne alaka abi ya. Nazar değdirdin işte.
Heh.
Binalara doğru sür abim de. Heh, garanti olsun ölümümüz.
<laughs> Tamam. Araba kaldı. Geçmiş olsun.
Şurası iyi değil mi abi?
Değil abim.
Değil abi, safe bile değil buraya.
Abi. <clears throat> Ciz abi sakin olun ya. Bir elimizi yüzümüzü çarpalım. Sizi de hemen var ya. Şu görüş kulesine adam olabilir ya.
Bu bina üstüne çıkılıyor mu?
Üstüne mi? Çıkılabilir.
Galiba çıkılıyor.
Niye çıkılmaz?
Bunun içine nasıl giriliyor?
Girilmiyor abi.
Yiğit yine infolar yardı.
Karşı taraftan olabilir. Karşı taraftan.
Yok oradan da girilmez.
İşte burası iyi oğlum. Buraya gelin yanıma.
Geleceğiz bir saniye.
Bu arada yayıncı.
Gel gel Yiğit buradanmış.
<laughs> Hayır. Hiç bakmadınız amına koyayım. Ben gördüm orada kapalı olduğunu. Birbirine aynı simetri.
Hadi beyler hadi. Alıyoruz oyunu.
Alan çantası falan yok mu ya?
Abi şunun tepesine çıksak nasıl olur ya?
Ayşe tatile çıktı mı yapacağız?
Sol arkada adam var ama. Biraz yakın. Çıkıyoruz mu onun tepesine?
Git en üstüne çıkma da yarıda bir yerde dur git.
Abi ben
Bence yukarısı mantıklı geldi bana ya.
yarısında durursam çok apaçık ortada olmaz mı?
Yok yok. Aslında adam bakarken en tepesine bakıyor. Burası iyi işte. Arkanda var ya oğlum adam.
En nerede adamlar?
Tam sağ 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 sağ. Dur diyeceğim. Sağ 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 sağ.
Adam burada.
Aha.
Heh, önünde.
İşaret
Hah vurun artık onu.
Yiğit yine makro yaptı yine Yiğit. 6x mi?
Abi 9 milim mermi var mı ya?
Abi şuradan sesler vardı ama. <laughs>
bence var mı? Ben gidiyorum.
Abi şurada adam var.
Adam var gördüm. Sıkıyoruz mu ona?
Ay, kaç metre orası ya? Bir dakika abi. Benim işaretim mi senin
Boş ver abi boş ver boş ver.
Gösterme ben
işaretin mi?
Benim turuncu.
Zor ama orası, boş ver. Bence safe'e gidelim.
2, 3, 4, 5. 500 metre.
Boş ver abi, Allah'ından bulsunlar. Ya bir 9 milim olayı da iyiydi ya. 100 mermi kaldı abi. Bir de fenasal tuvaletim var ya.
Abi şöyle sollu gitsek dağa çıksak nasıl olur ya? Şu sol tarafa. Sağ taraf çok aşağıda kalıyor çünkü. Ya da sağlı gidip şu arka dağlara doğru.
Allah abi siz bilirsiniz. Ben şu an yerim iyi gibi.
Sarı safe'se bence okey sarı.
Yani arkamızdan adam gelmezse
Abi arkamızdan adam gelecek işte, sorun orada.
Sağda araba sesi var.
araba sesi.
Abi geliyor, koşuyor arkamızdan.
Gelen var.
Arkamızdan gelen var.
Arkamızdan mı?
Murat abi. Evet.
Bence arka.
Bakıyorum.
SF girin de öyle bakın. Murat'ın yanına çıkın bence.
Yiğit göremiyoruz abi adamları. Abi gelsene abim.
Abi şimdi görürsün, dur.
Burada drop varmış.
Bak burada burada, bak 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 bak.
Bak bak bak. 4 kişiler. 4 kişiler. Sıkın abi onlara.
İşaret görmüyorum.
Göremiyoruz kanka biz buradan. Burası çok sapa kaldı.
İyi çatışıyor onlarla.
Allah. Yiğit, Murat izle onları. Helal.
İyi solda var biri. Aynen solda. Bak sol.
Arkamızda da bir Murat biri.
Gördün mü? Ananı sikeyim.
Solumuzda adam var ya İlker.
O kadar sol değil oğlum. Hemen solda.
İlk yardım kitim yok. Abi kitiniz var mı ya?
Var.
Canını fulle bak.
Var bir tane atarım ben sana.
Murat buraya gel. Çabuk buraya gel. Arkaya tutmak lazım.
Geldim.
Abi kit varsa aslında var ya çok iyi olur Murat abi. Murat abi sen de
Son mermi Murat.
Şurada smoke da var.
Murat son mermi.
kit atıver ya.
Helal lan.
Bir de ilk yardım bıraktım buraya. Yiğit. Adam tepe çıkacak herhalde.
Abi dur aldım.
Düştü düştü, alana düştü o.
Hayır, hepten daha düşürdüm ben. Bir kişi daha var. Bir kişi daha geliyor Murat.
Nerede?
Yakın.
Ha, tepede.
Ananı sikeyim.
Öldü.
Ölmedi lan.
Öldü. Kanka kill geldi.
Ölmedi ölmedi.
Şimdi öldü.
Ölmedi ölmedi.
Abi bana bele atıverin ya.
Kill geldi kanka bana.
Abi bana bele atıverin ya. Ne olur.
İçeri al, içeri al onu.
Allah. Yelek
Murat'ın
Şey, benim ikinci silah
yok, kask.
infoları yanlıştı peki.
bitti. Benim ikinci silah bitti.
9 milim lazım abi.
Evet.
Abi benim silahlar var da can yok, yelek yok.
Kafayı yiyeceğim. Ben can bıraktıydım ama aldım bunu.
Ben gelsin basıyorum ya.
Eğil kanka eğil, boş ver.
Beyler gitmeyin.
Aldım aldım abi şunu. Onu basıyorum şimdi.
Gitmeyin beyler.
Enerji vereyim abi Yiğit.
Ne?
Enerji.
Yo enerjim var abi de bandaj mandaj lazım bana ya.
Al bandaj attım abi. Bir tane de ilk yardım attım. Ben de bir tane kaldı.
Abi sen cansın ya.
Adam neredeydi lan Murat?
Şimdi şu 6x şundan çıkart. Heh.
Sağlı oynayacağız kanka, yapacak bir şey yok artık.
Şu önümüz tepe olabilir ya. Bir ihtimal en azından.
Ananı amına koyayım.
Allah.
3 v
Yiğit'in makro bizde olaydı biz de
Onun
3 v 4 kaldık herhalde ya.
oynardık şimdi.
Bence bunlar hangi...
Aa burada burada burada.
Dur abi. Helal.
Baydım.
Tamam.
Can basıyorum.
Bitir onu. Bitirebiliyorsan. Çok iyisin abi.
Bitirdim.
Şu yeşilin içine gireceğim.
Öbürkü nerede hiç fikrim yok.
Bunlar hangarda olabilir kanka ya. Abi MG'si var. Murat indirmen lazım onu.
Murat hemen arkana bak.
Arkanda var Murat.
İndir indir.
Helal.
Helal lan.
Nerede diğeri?
Murat yanındayım.
O baba oynuyor ya.
İleriden geldi Murat sesi. Sol ileriden geldi. Sanki.
Abi güzel yeri aldınız.
Beni vuran nerede ya?
Aşağıda olabilir mi?
Olabilir.
Yiğit gayet Red Dot tak amına sokacağım 6x'ini ya.
Ama sol ileriden gibi geldi ses. Anlamadım şekilde.
Ya.
İşaret koysana hangi taraf?
Ya şu taraftan geldi kanka işte bu bölgeden.
Hmm.
Ama bu benim belki bak. Aşağı hangara bakayım mı lan?
Hangar safe'te değil ama çıkmak zorunda kalır hangardaysa. Çok geldi lan.
Drop al lan Murat.
Şuradan ben sadece kask alacağım.
Murat adam bak sesi buralardan geldi.
Belki MG falan.
Hala aynı fikirdeyim ya.
Ya bir kişi var kanka, korkmayın ya. Bu oyun bizde %100.
Abi bir fikrim var ya benim. Kabul eder misiniz, edersiniz etmezsiniz çok da şey değil ama.
Öyle abi.
Benim bomba nereye gitti? <laughs>
Mavi kim attı?
Ben attım.
Nektin önüm arkam sağım sola olacak şimdi. Murat soluna baksana be. Sol sol. Ama solunu bilmiyor.
Adam smoke attı tamam.
Bana sıkıyor.
Şurada.
Göründü. 140 yönünde.
Smoke'un orada.
Murat. Murat Canbaz.
8'lik takılmıyor ki şuna.
Adam oyunu alındı lan.
Olmuyor abi.
Oyun alanında öldü.
Vay.
GG.
Ya lavuk ya.
Aferin lan size.